Bu anlatacağım filozof dinlerin en büyük iddiası olan ahiretin olmadığını, başka bir hayatın olmadığını, cennet cehennem denen bir şeyin olmadığını öyle kanıtlamış, öyle ispat etmiş, şöyle etmiş. Bunun felsefesini anlatacağım. Birazdan bunu söyleyeceğim, şöyle yapacağım. Tamamen dikkat çekerek işi o noktaya kadar getirdi. El kaldırdım. Ne oldu dedi. Mümkün değil dedim. Onu yapamaz. Neden dedi. İki grup öğrenci oluşturdu. Allah'ın varlığını savunmak isteyenler var mı sınıfın içinden soruyor. Koca sınıftan adam çıkmıyor. Ben elimi kaldırdım. Bir gel bakalım şuraya. Allah'ın varlığını kabul etmeyenler bir sürü. Onlardan seçti birkaç kişi. Bir irkildi. Konuşa konuşa dersi tamamladı. Ağzını açıp kelime edemedi. Kalktı efendim odasına gitti. Hoca bu. Ve üstelik de bizim bölümün en çok güvenilen felsefesiyle öğrenciyi zehirleyen bir adam. Zeki insanların böyle mesele karşısında ne hale geldiğini gördüm. Bizim felsefe dersleri içerisinde ben felsefenin de felsefe tarihi bölümüne girmişim. Tamamen felsefe gibi. İlk çağlardan başlıyor, çağdaş felsefe günümüze kadar her devrin, o dönemin meşhur filozoflarının, akımlarının görüşlerini özet de olsa veriyorlar, anlatıyorlar. Fakat hocalarımızın çoğu felsefeyi ders olarak anlatmıyor. Kabullenmiş kendisi ideolojik olarak, yani neredeyse bizi o boyayla boyamaya, onları bize kabul ettirmeye çalışıyor. Yani hatta bir seferinde ben hiç unutmuyorum. Adam birazdan bir filozof anlatacak hoca. Ama bir reklama girdi. Bu anlatacağım filozof e, dinlerin en büyük iddiası olan ahiretin olmadığını, başka bir hayatın olmadığını, cennet cehennem denen bir şeyin olmadığını, sadece ölüm korkusuyla uydurulmuş birer hikaye, birer efsane, birer masal olduğunu öyle kanıtlamış, öyle ispat etmiş, şöyle etmiş. Bunun felsefesini anlatacağım. Birazdan bunu söyleyeceğim, şöyle yapacağım. Tamamen dikkat çekerek işi o noktaya kadar getirdi. El kaldırdım. Ne oldu dedi. Mümkün değil dedim, onu yapamaz. Neden dedi? Cennet ve cehenneme dair iddialar dünyaya ait iddialar değil dedim. Hani dünyada cennet ve cehennem var demiyor ki. Dünyanın her yerini göresin gösteresin de bak şurada da yok, şurada da yok, şurada yok. Meseleyi temelden halledesin. Bu iddialar kainata ait iddialardır. Cennet ve cehennemin varlığı. Bunların olmadığını ispat edebilmek için kainatın her yerini görmek ve göstermek lazım. Kainatın her yerini göremeyen ve gösteremeyen, avcunun içi gibi bilemeyen bunları kesinlikle ispat ve izah edemez. Koskoca bir yalan olur. Zeki insanların böyle mesele karşısında ne hale geldiğini gördüm. Bir irkildi. Yani kainatı ihata edemeyen, kainatın her yerini göremeyen, bilemeyen, kainata ait bir iddianın olmadığını ispat edemez. Ama var diyen bir delilini, bir emaresini gösterirse davayı kazanır. Adam kafasıyla konuşa konuşa dersi tamamladı. Ağzını açıp kelime edemedi. Kalktı der, efendim odasına gitti. Hoca bu. Ve üstelik de bizim bölümün en çok güvenilen felsefesiyle öğrenciyi zehirleyen bir adam. Yani geri çıktı geldi derse başla, hadi hadi başla. Hadi başla. Bizim bir dersimiz daha vardı. Adı Felsefe Tarihi Prosemineri.
Felsefeyi öğretmek için felsefe nasıl oluşturulur, geliştirilir, felsefi düşünceler nasıl ortaya çıkar, nasıl gelişir? Bunun dersi vardı. Yani bir konu seçilecek, üzerinde tartışılacak ve herkes fikrini söyleyerek hür düşünüşün, felsefenin gelişmesine hizmet olacak. Adam kasıtlı olarak Allah'ın varlığını seçti. Allah var veya yok. Allah var mı yok mu? Allah'ın varlığıyla ilgili deliller, yokluğuyla ilgili deliller. İki grup öğrenci oluşturdu. Allah'ın varlığını savunmak isteyenler var mı sınıfın içinden soruyor. Koca sınıftan adam çıkmıyor. Ben elimi kaldırdım. E gel bakalım şuraya. Allah'ın varlığını kabul etmeyenler bir sürü. Onlardan seçti birkaç kişi. Benim yanıma da temsilen iki kişi daha verdi. Güya iki grup denk oluyor. Yani onlar da kabul ederek kendileri gelmiş değiller. Şimdi neyse konu belli. Allah'ın varlığıyla ilgili. Efendim ötekiler siz ne diyorsunuz? Onların her birisi bir şey söylüyor. Ben dershaneye geldim, abilere dedim ki abi bizim böyle bir dersimiz var. Tamamen konu olarak da hoca seçiyor konuyu ve üzerinde tartışılıyor. Felsefenin gelişmesine hizmet edecekmişiz ve herkes fikrini söyleyip tartışa tartışa bir seneyi böyle geçirecekmişiz. Ders bu. Konu da bu, vaziyette bu. Hoca arada öğrencilerden gelen fikirler zayıf ve cılız kalınca kendi devreye giriyor. İşte falanca filozof Tanrı'nın yokluğuna dair şöyle bir kanıt ortaya kor. Ben bunları not alıyorum. Tarzımız bu, tartışma tekniklerimiz. Ondan sonra öteki konuşmasını bitirince varsa sözün sen konuş diyorlar. O konuşuyor, o konuşuyor. Abilere geliyorum. Bunlar şunlar konuşuldu. Abiler o sorulara, konuşulan meselelere uygun. O gün kitapları karıştırıyorlar. Tabiat Risalesinden olsun, Pencereler Risalesinden olsun, muhtelif yerlerden olsun. Bana o gün bir sekiz on dosyalık bir şey hazırlıyorlar. Veriyorlar elime. Ben varıyorum. Hadi diyorlar. Ben şimdi onları anlatırken bakıyorum. Karşımdakiler cevap vermekte tamamen yetersiz. Öğrenciler devre dışı kaldı. Hoca devreye girdi. Resmen hocayla karşı karşıya kaldık. Benim yanımdaki arkadaşlar da zaten baştan da beni bilerek tercih etmediler. Onlar zaten devre dışı. Fakat bu tarz tartışmayı duyan diğer bölümlerden, bizim Dil Tarih Coğrafya Fakültesinde Ankara'da Sıhhiye'de okuduk. Başka bölümlerden tarih, coğrafya, edebiyat oradan Tanrı'nın varlığını tartışıyorlarmış. Hoca da zaten herkese de müsaade etmiş. Gelin dinleyin. Niye dinleyin? Siz de bu ortamdan, yani güya aklı sıra şimdiye kadar böyle tartışmalardan kendi ideolojisine neler kazandıysa yine onu kazanma fikriyle. Yani gelin ortamı görün. Yani inandığınız Allah'a dair yani ne kadar bomboş olduğunuzu, ne kadar efendim delilsiz kanıtsız kendi kendinizi aldattığınızı görün der gibi onları da davet ediyor. İçeriye giriyor ki oturanlar çok, ayakta duranlar onun kaç katı. Gelmişler, oturuyorlar. Arada bir hoca toparlanmaya çalışıyor. Arkadaşınıza soru soracak yok mu? Soru sorun. Niye? Kendi kafasını toplayamıyor adam. Hocayla okuduklarımız o kadar hocayı silkeledi ki abilerin hazırladığı şeyler. Ve bir şey daha hissettim ben. Yani adeta üstadın şahsi manevisi bizimle beraber. Yani ben öyle hatip birisi değilim. Öyle vurduğun yerden ses getirmek, öyle etkilemek, öyle o ortamda heyecanlanmamak. Hele de talebesin ya. İnanılır gibi değil. Yani öyle sarsıldı ki adam. Arkadaşına soru soran yok mu?
Hiç inanılır gibi değil. Hiç hesapta olmayan şurada. Kızın birisi ayağa kalktı. Hocam dedi, sizin bir şey yapamadığınız yerde biz ne yapacağız dedi. Siz ki bu işi bilen insansınız. Yani ne yapacaksınız siz yapacaksınız. Arkadaş dolu dolu geliyor dedi. Ona karşı bizim söyleyecek hiçbir sözümüz yok. Sınıfın adına konuştuk. Allah Allah. Adam daha çok şaşırdı. Şimdi bir hoca devam ediyor. Biz, biz devam ediyoruz. Anlatıyoruz. Fakat öyle bir gün geldi ki arada günler geçti. Haftalar geçti. En son artık hoca sus sen anlat. Madem anlat, anlatıyorum. Hoca dinliyor, dinliyor. Kendini toplayacak bir iki cümle söyleyecek. Bir de geldi ki bir gün okulun kapısında bir kağıt asılı. Hocanız efendim bugün derse giremiyor. Arkasından da psikoloji dersimiz var. Psikoloji dersine girdik. Psikolojide de telkin anlatılıyor. Konumuz telkin. Diyor ki hocanız diyor bana geliyor, bana telkin et. Sıkıntılıyım, kafam bir türlü toparlayamıyorum, kendime gelemiyorum diyor. Psikolojik teknikleri kullanarak telkinin her şeyiyle rahatlatmaya çalışıyorum. Fakat Hacettepe psikiyatri servisine tedaviye gitmek zorunda kaldı. Bizim telkinlerden beklediğini bulamadı diye inanılır gibi de adam sıkıntı yaşamış. Gitti neyse, gelmedi bir aya yakın, o dersler boş geçti. Fakat işin garibi ne? Bunlar böyle devam ederken gencin birisi kalkıp ikide bir Allah'ı inkar boyutunda itiraz ediyor bana. Birkaç bir şey söylüyor. Teneffüste de geliyor. Yozgatlı, sakın beni yanlış anlama. Ben dinsiz değilim. Benim bu derse geçmem lazım. Ne yapacağımız da zaten belli değil. Onun için ben bu hocanın safında hoca gibi dinin aleyhinde konuşmak durumunda kalıyorum. Sakın ola beni dinsiz sanma. Ben dinsiz değilim. Fakat Allah onu affetmedi. Öyle bir olaya adı karıştı ki kader onu sallayınca gitti. Sen şurada inanan birisi olarak bir sınıf geçme uğruna nasıl Allah'ın aleyhinde konuşuyorsun? Birisi de bana böyle dedi. Bu hoca dedi çok kindar bir adam. Herkes bunu bilir. Burada etkili bir adam. Sen bu bölümden mezun olamam. Efendim yenilgiyi kabul et. Hocanın karşısında konuşmaktan vazgeç. Hocam haklıdır diye öyle bir pozisyona getir. Geri çekil. Sınıfı geçmenin, dersi geçmenin yollarını ara. Aynen üstadın dediği o tabirler aklıma geldi. Böyle bir adamın aç canavarın karşısında böyle mütevaziyana durmak onu insafa getirmediği gibi onun tam tersine iştihasını açar. Öyleyse devam dedik. Hadi devam. İçimden gelen ses de böyle. Aynen devam ettik. Bir de neyse bu çıkmış psikiyatri servisinden çıktı geldi. Gel dedi. Yok, gel. Gel, tek başımıza oturduk. Ötekiler de geldi şuraya. Bizim ekibi de topladı buraya. Şunu itiraf etmeliyim dedi. Bu sene felsefe amacına ulaşmıştır dedi. Bizim dedi istediğimiz böyle bir felsefi ortamdı. Böyle bir tartışmaydı. Tartışma tekniklerini uyguladık mı dedi. Ama sınıf gülüyor. Niye? Kaybettin, kaybettin. Ama adam bu kaybettim lafını kendine yakıştırmıyor. Değişik şekilde de felsefe galip gelmiş. Güya din değil de efendim çok güzel tartışma olmuş. Tartışma teknikleri güzel uygulanmış. İyi bir sonuç alınmış. Bunları anlattı. Elbette dedi, Tanrı'nın varlığıyla alakalı da dedi, çok filozofun çok değerli görüşleri var dedi. Onlardan da birkaç tane örnek verebilirim dedi. Tek tek her birimizin elini sıktı. Fakat en yüksek notu bana vermiş. Ben ona hayret ettim. Kimse beklemiyor. Çünkü bizim notlar asılıyor kapıya. O dönemde öyleydi. Vardı ki en yüksek notu bana vermiş. Elhamdülillah onu da o şekilde geçtik. Yine o psikoloji öğretmeni, o telkin ettim de netice vermedi diyen koskoca kadın ya. Profesör. Şeyi anlatıyor.
Halüsinasyon. Halüsinasyon olmayan şeyleri görmek, olmayan şeyleri duymak. Mesela boş bir odada ordu görmek, üzerinde yılan akrep yok onları görmek. Yani anormallik hali. Bunu anlattı, anlattı, özelliklerini söyledi, vesairesini söyledi. Arkasından götürdü, Peygamber Efendimiz'e dayadı. Yok efendim işte bir vurmuş Mekke'nin fethini görmüş falanca olayda. Gayipten sesler gelmiş. Kendine bilmem buna vahiy demiş, bilmem ne demiş. Olmayan kimsenin görmediğini görmüş, duymadığını duymuş. İşte halüsinasyon örneği. Yani Peygamber Aleyhisselam halüsinasyonu bir ruh hastası. Resmen o noktaya getirdi ve öyle ilan etti. Ya Rabbi canım sıkıldı. Elimi kaldırdım. Ne oldu dedi. Müsaade eder misin? Tabii ne diyorsun dedi. Peygamber Efendimiz yapıp ettiklerini bir anlattı. Şunları, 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 şunları yapan, yaptıklarıyla bin dört yüz senedir insanlığı şu, şu boyutta etkileyen, şöyle bir toplumu şuradan alıp şuraya getiren, işte o ahlaki değişimleri, sosyal değişimleri vesaireleri onları anlattıktan sonra Allah ikram etti. Bütün bunları yapan halüsinasyonu bir ruh hastası olabilir mi? Eğer bunu bir halüsinasyonu ruh hastası yapabiliyorsa, bugün akıllıyım diyenler, ruh sağlığı sağlam olanlar oraya geçseler, o zatın o günde yaptığının yüzden birini yapabilirler mi? Emin ol bunu söyleyince bir şaşırdı. Meğer o da her sene onu kullanırmış. Onu yaparmış. Hadi yap. Şit yok. Bizim filozofların çoğu aynı zamanda bilim adamı olduğu için kimisi fizikçi, kimisi biyoloji araştırma yapmış. Mesela Lamarck'ın, Darwin'in vesairenin, Karl Marx'ın her birinin felsefesi var. Mesela Lamarck, Darwin bunlar aynı zamanda biyolojiyle de ilgilenmiş. Bizi fen fakültesine gönderdiler ki orada bunlarla ilgili bir ders alalım ve bunların biyolojiyle alakalı felsefelerini doğru anlayalım. Gittik. Tabii bir program yapıyorlar. Vardık oraya. Bir kadın öğretim görevlisi yağmur deneyi anlatıyor. Getirdi şuradan efendim işte tüpü. Üstüne koydu suyu. Yaktı. Buharlaştırdı. Efendim soğutucudan getirin soğuk plaka metali. Getirdi buharın üstüne tuttu. Pıtır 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 geri yoğunlaşarak damlaların düştü, düştüğünü gösterdi. Gördünüz mü dedi. Gördünüz mü? Herkese tek tek soruyor. E gördük, görmez olur mu? Gözümüz var. Herkes gördü. İşte yağmur bu dedi. Bu yaptığımız yağmur deneyi. Doğadaki büyük yağmurun küçültülmüş bir örneği bu. Peki sebep ne? Bu yağmurun sebeplerini sayar mısınız? İşte tüp yandı, su kondu, su buharlaştı, soğuk plaka geldi, yoğunlaştı, döküldü. Peki başka bir sebep gören var mı? Başka bir sebep. Yani Tanrı gören var mı? Var mı öyle kutsal bir sebep? Var mı öyle bir şey? Yani alemdeki yağmurun da işte sebepleri böyle maddi. İşin içine Tanrı'yı sokmak efendim cahilliktir. Efendim bunu Tanrı'ya yapıyor demek bilimden habersiz olmaktır. Şöyledir, böyledir. Allah Allah. İşi götürdü. Allah'ı inkara doğru elimizi kaldırdık. Ne var dedi? Hocam evet o tüp kendi kendine gelmedi. Kendi kendine yanmadı. Su üstüne kendi kendine konmadı. O soğuk plaka kendi kendine üstüne gelmedi. Tabiatı gözlemlemiş, aklı başında bir insan olarak bunu burada bu düzeneyi hazırlayarak böyle bir sonucu alan sizsiniz. Bunu yapan sizsiniz. Tabiatta bu düzeneyi hazırlayan, bu şekilde programlayan ve neticede de böyle bir yağmuru yağdıran kimdir?
Şöyle baktı. Sen bizim öğrencilere benzemiyorsun. Nereden geldiniz? Nereden geldiniz? Felsefeden geliyoruz dedim. Yani burada bunu sen hazırladın. Kendi kendine olmadı bunlar. Kaldı ki yağmurun daha bir sürü yönleri var. Yani burada bunu siz yaptınız. Bu düzeneyi siz hazırladınız. Öyleyse tabiatta bu düzeneyi hazırlayan kim? Bütün bunları birbirine bağlantılı olarak bir araya getirerek yağmuru var eden kim? Meğer kadın yine onu alışkanlık haline getirmiş. Her sene deneyde onu yaparmış. Elhamdülillah. Bunların içerisinde hep böyle gelir bunları Ünal abiye anlatırdık. O da memnuniyetle, keyiflenerek bunları dinler. Bunların her birinden bir ayrı zevk alır. Mehmet kardeş bir daha anlatalım. Nasıl olmuş Mehmet kardeş? Bunları bize anlattırır. Ya bunların hep raporunu verirdik biz. Anlatırdık. O da memnuniyetle dinlerdi. Allah kabul etsin.